Herkese iyi pazarlar arkadaşlar. 100 metre ileride bir Skoda showroom'u var. Bakın, Skoda'nın amblemini görüyorsunuz. 100 metre ileride. Şurada hemen. 100 metre ileride Skoda showroom'u var. Gelin şimdi. Şimdi gelin. Şimdi gelin ve anlayın. Evet. Burada hiç öyle Skoda showroom'u falan yok değil mi? 100 metre ilerideyiz. Bakın burada neler var arkadaşlar. Böyle çamurlu mamurlu bir yolda Skoda cennetine bakın. Bu arabaların hepsi ikinci el ve yakın tarihli. Az kullanılmış. Yani şu biraz eski, tamam. <laughs> Bu eski dediğim bile 2012 model falan. Bakın şu Skoda'lara bakın. Burada bir tane Seat var. Aynı grup. Şu Skoda'lara bakın. Hepsi ikinci el. 4 yaşında 5 yaşında Skoda'lar. Hepsi de ikinci el Skoda tarafından alınmış arabalar ve bunların yerine büyük ihtimalle elektrikli Skoda'lar satıldı. Yazık günah, yazık günah. Bu arabalar yakında yok olacak. Yazık günah, yazık günah arkadaşlar. Evet, son olarak da en çok beğenilen, Türkiye'de çok tutulan Scala'yı göstereyim size. Fransa'da çok az var. Evet arkadaşlar, bu arabaların hepsi ikinci el olarak geri satın alındı Skoda tarafından ve yerine elektrikliler satıldı. Ve bu arabaların akıbeti ne olacak? Fiyatları çok düşecek. Bakın burada da var. Burayı da görmemiştim ha. Olduğu gibi arkadaşlar. Bunlar hep termik motorlu Skoda'lar. Yani TSI motorlu, DSG şanzımanlı, dizel, benzinli vesaire vesaire. Bakın, bakın neler var. Superb'leri mi görmezsiniz? Karoq'ları mı görmezsiniz? Volkswagen Tiguan'ları mı görmezsiniz? Seat Ibiza'ları mı görmezsiniz? Böyle kıpkırmızı bayrak kırmızısı Octavia'lar mı ne? Yani var oğlu var arkadaşlar. Bunların hepsi düşük fiyata geri alındı. 40 bin 50 bin euroya Skoda'lar satıldı arkadaşlar. Elektrikli Skoda'lar. Evet. Gelin buradan yakın. Bu arabaların fiyatları düşecek. 10 bin euroların altına düşecek. Hiç fiyatına satılacak. Çünkü bu arabaların çok yakın tarihten itibaren Fransa'da kullanılması yasaklanacak termik motorlu oldukları için herkes elektrikli motora geçiyor. İsraf. İsrafa bakın arkadaşlar. İsrafa bakın. Tamam, tabii ki bu arabalar inşallah gitmez diyorum. İnşallah çöpe gitmez bu gıskıcır arabalar. Yani bu arabaların bir tanesi en az 10.000 euro Fransa'da.
En az 200 bin TL, TL'ye çevirince. Ki kaldı ki bu arabalar 400-500 bin TL'lik arabalar, 600 bin TL'lik arabalar, milyonluk arabalar hatta versiyonuna göre. Ve bu arabalar arkadaşlar elektrikli otomobillere geçiş katıldığı için Fransa bu arabalarla şehir içinde gezinmek yasaklanacağından dolayı yakın tarihte, bundan dolayı bütün millet bu yeni almış oldukları 2-3 yaşında, 2-3 yıl önce almış oldukları 2017-2018 model arabaları geri verip elektrikli araba alıyorlar, krediye giriyorlar ve kredi çekip sıfır elektrikli araba alıyorlar. Ve bu arabalarda israf olmaya mahkum kalacaklar. Çok yazık. Dünya otomobil endüstrisine çok yazık. Ve yapılan bu elektrikli otomobil satışı büyük bir hata. Büyük bir hata. Hepinize iyi pazarlar. Bay bay.